Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle Beşiktaş üzerine konuşacağız. Beşiktaş gündemini konuşacağız. Beşiktaş'ta üç önemli gündem var. bir. Başkanlık seçimi, iki. Hoca seçimi, üç. Transferler. Bunları değerlendiriyor olacağız. Beşiktaş gündemi üzerine konuşuyor olacağız. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Beşiktaş Beşiktaş'ta başkanlık seçiminden sonra başka yeni başkanın videosu da gelecek. Arkasından da lider Galatasaray'ın videosu gelecek sizlere. Evet, Beşiktaş'ta üç önemli gündem. Birincisi başkanlık seçimi. beş gün sonra Beşiktaş'ta yeni başkan seçilecek. Bakalım kim olacak? İki tane aday var. Şu andaki mevcut başkan Hüseyin Yücel ve Serdal Adalı ile birlikte iki tane adayımız var. İkisi de kendi görüş ve düşüncelerini ortaya koydular. Projelerini söylediler. Bakalım kim seçilecek? Ben e, kimi destekliyorum konusuna gelecek olursak ben ikisini de desteklemiyorum aslında. İkisi de bana mantıklı gelmedi. İkisi de bana yakın. İkisinin de görüş ve düşünceleri, ikisinin de projeleri bana çok da yakın gelmedi. Hüseyin Yücel parasal yönde önde çıkıyor. Parası olduğu için transfer yapılacağı düşünülürken Serdal Adalı ise arkadaşlar e, projeleriyle öne çıkıyor. Çok da parası olmadığı söyleniliyor. Hani parası yoksa ben başkan başkanlık adayı olmayacağını, yani neden başkanlık adayı olduğu söylen, söylüyorum. Hani Serdal Adalı parası var ki illa başkan ol, başkanlığa aday olmuş diyorum. Başkan olmak istiyor diyorum. Hani hiç de parası yoktur, yok diye de düşünmüyorum arkadaşlar. Ama parasal yönden Hüseyin Yücel bir adım öne çıkıyor. Transfer konusunda hani Beşiktaş taraftarı Hüseyin Yücel başkan olursa kaliteli transferler yapabilir diye düşünülüyor. Çünkü daha önce Hüseyin Yücel bu takıma bu sene Rafa Silva, Paulista ve Immobile transferlerini yapmış, yapan kişiydi. O yüzden ben Hüseyin Yücel'i bir adım önde görüyordum. Ama Serdal Adalı'nın projelerini duyduğumuzda hani bu projelerde uzun vadede Beşiktaş'a parasal yönde katkı sağlayabilecek projeler olarak görüyordum. Ve bir de e, Serdal Adalı da Quaresma'yı Quaresma'yı burada jübilesini yaptıracağını söylemesi, başkan olduğunda Quaresma'yı eğer başkan olur, başkan seçilirse Quaresma'yı çağıracağını, Quaresma'yı bir jübile yaptıracağını söylemesi de benim için önemli bir kriterdi arkadaşlar. Ama e, Serdal Adalı'nın bu görüşünün yanında Hüseyin Yücel'in de görüşleri var arkadaşlar. Hüseyin, Hüseyin Yücel'in de benim en beğendiğim özelliklerinden biri de Sergen Yalçın tek kriterimiz Sergen Yalçın demiyor. Bizi tek kurtaracak kişi Sergen Yalçın demiyor. İki başkan adayının da Sergen Yalçın'ı bu takıma teknik direktör olarak getirmek istediğini görüyoruz ama Hüseyin Yücel, Ser, Hüseyin Yücel şunu diyor. Sergen Yalçın olmazsa B C D planlarım var. Yani B C D planlarına bir isim koymuş arkadaşlar. Sergen Yalçın olmazsa o B C D planlarına koyduğu hocalarla da görüşeceğini söylüyor.
E, gidecek yani Hüseyin Yücel şunu söylüyor. Ben Sergen Yalçın'la oturacağız, oturacağım, görüşeceğim. Ben kendi isteklerimi Sergen Yalçın'a sunacağım. Sergen Yalçın bize isteklerini sunacak. Anlaşabilirsek anlaşırız. Anlaşamazsak Sergen Yalçın için orta bir plan, orta bir şey yapmayacağız. Sergen Yalçın'ın isteklerine göre bir şeyler yapmayacağız. Diğer B C D planlarına geçeceğiz diyor ki bu da bence önemli arkadaşlar. E, Serdal Adalı Sergen Yalçın'a bağımlı gibi görünüyor. Hani Sergen Yalçın tek kurtuluşumuz, tek çaremiz Sergen Yalçın'mış gibi düşünüyor. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ben Sergen Yalçın'ın gelmesini tabii ki isterim. Bir Beşiktaşlı olarak, bir Beşiktaş taraftarı olarak Sergen Yalçın gelmesini isterim. Sergen Yalçın gelirse niye geldi demem. Ahlar vahlar etmem. Gelmesine sevinirim. Çünkü bizi kurtaracak olan kişinin ben de Sergen Yalçın olduğuna inanıyorum ama Sergen Yalçın'ın üzerine de çok gidiliyor. Sergen Yalçın istekleri yapıl, yani Sergen Yalçın istekleri olsun da Sergen Yalçın gelsin olarak bakılmasına da bakılmasını da doğru görmüyorum arkadaşlar. Doğru bulmuyorum. Benim teknik direktör adayım Sergen Yalçın değil. Benim teknik direktörlük adayım Başakşehir'in başında bulunan Çağdaş Atan. Ben bunu sürekli e, bazı arkadaşlarımızın, bazı abilerimizin yayınlarında da sürekli dile getirdim. Benim teknik direktör adayım Çağdaş Atan. E, eski illa takımı kurtaracak kişi eski Beşiktaşlı olacaksa, Beşiktaş'ın çocuğu olacaksa, Beşiktaş'tan çıkmış birisi olacaksa Çağdaş Atan da eski bir Beşiktaşlı, Çağdaş Atan da Beşiktaş'ın çocuğu, Çağdaş Atan da Beşiktaş'tan çıkmış bir futbolcu. Ben Çağdaş Atan'ı isterim. Çağdaş Atan'a e, teklif yapılmasını isterim. E, gelir gelmez orası ayrı. Birçok Beşiktaş taraftarı da Arda Turan gelir mi diye düşünüyor. Arda Turan gelirse başarılı olur mu diye düşünüyor. Arda Turan gelirse ben de başarılı olacağına inanıyorum. Ee, ama Arda Turan'ın Beşiktaş'a geleceğine inanmıyorum. Bir Galatasaraylı, hedefinde hayalinde Galatasaray ve Atletico Madrid olan bir kişinin ben kolay kolay Beşiktaş'a geleceğini düşünmüyorum. Beşiktaş e, Sergen'le anlaşamaz. Arda Turan'a yönelir teklif yaparsa Arda Turan'ın Beşiktaş'a geleceğine pek inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden ben E, ne Sergen Yalçın ne Arda Turan. Çağdaş Atan'ı getirelim. Çağdaş Atan'a bir fırsat verelim. Çağdaş Atan'ı bir deneyelim. Ben yanayım. Çünkü Çağdaş Atan Başakşehir'de çok da kötü bir teknik direktörlük kariyeri yaşamadı. Ben o yüzden Çağdaş Atan'ın gelmesi taraftarıyım. Getirilmesini isterim. Beşiktaş taraftarları e, gelecek olan başkanlardan bilet fiyatları ile ilgili neler yapacağını da merak ediyor. Çünkü Beşiktaş'ta bilet fiyatları pahalı geliyor taraftara. E, indirim yapabilecek mi? Bunu bekliyoruz. E, çünkü Beşiktaş statlarının Galatasaray ve Fenerbahçe statlarına göre boş olmasının önemli ana temel sebeplerinden biri de fiyatların pahalı olması. Tabii ki Beşiktaş'ın şu andaki kötü gidişatı, başarısız gidişatı, sürekli yenilmesi, aradaki şampiyonluktaki puan farkının açılması, şampiyonluk mücadelesi verememesi, hatta ilk üçe bile girmekte zorlanacak olması tabii ki ana temel sebep bu görünüyor ama e, maddi açıdan da bilet fiyatlarının yüksek olması da önemli.
Fiyatlar konusunda ne yapılacak? Stada bir yenilik, bir değişiklik yapılacak mı? Taraftarlar bunu da bekliyor. Taraftarlar takıma katkı sağlayacak, maddi açıdan katkı sağlayacak projelerin yapılıp yapılmayacağına bakıyor. Borçlarının nasıl ödeneceğini <coughs> taraftarlar merak ediyor. Kulüpler Birliği'ne borçların, Bankalar Birliği'ne borçların, futbolculara ödenecek olan maaşların, e, bunların nasıl ödeneceğini Beşiktaş taraftarı merak ediyor. Beşiktaş taraftarlarına Serdal Adalı olsun, Hüseyin Yücel olsun zengin iş adamlarının katkı vermesi gerektiğini, onlardan da bir destek bekliyor. Bakalım hangi zengin iş adamlarından Beşiktaş'a destek gelecek? Hangi zengin iş adamlarından Beşiktaş'a maddi açıdan bir destek gelecek? Bunları da görmüş olacağız arkadaşlar. Hüseyin Yücel'in maddi, maddi açıdan iyi olup iyi olması bir adım önde olduğunu gösteriyor. Ama Serdal Adalı'nın da projeleriyle bir adım öne çıktığını gösteriliyor. E, yapılan anketler var. Bazı yayıncıların yaptığı anketlere baktığımızda daha çok Serdal Adalı bir adım önde görünüyor. Hüseyin Yücel, Hüseyin Yücel'in aldığı oylar biraz düşük gözükse de hani ben bakıldığında ben Hüseyin Yücel'in başa gelmesini isterim. Ama bazı taraftarlar da şunu düşünüyor. Hüseyin Yücel Ali Koç gibi olacak diyorlar. Hüseyin Yücel'in Ali Koç'tan bir farkı olmayacak diyorlar. Ali Koç'un da parası var ama takıma çok bir katkısı yok. Hüseyin Yücel'in de parası var, takıma katkısı olmayacak diye düşünülüyor. E bunu başa yani seçilirse seçildikten sonra görelim derim. Ben Hüseyin Yücel başa gelmeden bir şey diyemeyiz. Yani şu anki Hasan Hasan Arat Başkanlığı'nda yaptıklarını es geçmek gerekiyor. Orada neler oldu, neler döndü, neler bitti. Arka planı bilmediğimiz için çok da detaylı o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama ben Hüseyin Yücel'in transfer konusunda Serdal Adalı'dan daha kaliteli transferler yapabileceğini düşünüyorum. Bir takımın başarılı olabilmesindeki en önemli faktörlerden biri de yetenekli ve kaliteli oyuncuları bulmak, yıldız oyuncuları bulmak, atanının tutanının iyi olduğu olması. Bakalım hangisi gelecek? Burada ayrımcılık yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Ayrımcılıktan kastım Hüseyin Yücel başa geldiğinde Serdal Adalılar tepki göstermemeli. Serdal Adalı başa geldiğinde de Hüseyin Yücel'ciler tepki göstermemeli. Serdal Adalı başa geldiğinde eğer seçilirse, başa gelirse Hüseyin Yücel'ciler de Serdal Adalı'ya destek olmalı. Eğer Hüseyin Yücel başa gelir seçilirse Serdal Adalıcılar de, köstek olmak yerine Serdal Adalıcılar da Hüseyin Yücel'e destek olmalı. Bakalım görelim demeli. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İkililik olmamalı. Yine kiralık gönderdiğimiz oyunculardan bakalım hangileri Beşiktaş'a geri gelecek, hangileri Beşiktaş'ta kalacak. Bu da önemli bir nokta diyorum arkadaşlar. Demir Ege Tıknaz gibi, Tayfur Bingöl gibi, Hacı Ahmetoviç gibi kiralık gönderdiğimiz oyunculardan hangileri Beşiktaş'a geri gelmeyi hak ediyor? Bunlar önemli. Ben transferden çok gidecek kalacak oyunculara bakıyorum arkadaşlar. Hangi oyuncular gitmeli, hangi oyuncular kalmalı? Bunların önce Beşiktaş yönetimi tarafından belirlenmesi gerekiyor. Gidecekleri göndermeye çalışmalı, kalacakları da eli tutmaya çalışmalıyız. Ee, şu anda takımımızda e, Gedson gibi kaliteli bir oyuncumuz var. Gedson'u Lazio ve e, Borussia Dortmund'un istediğini, hatta Nuri Şahin'in devre arasında ilk transferinin Gedson Fernandes olması için yönetime haber yolladığı söyleniyor. Bakalım Gedson takımda tutulacak mı? E, takımda çok fazla e, sert, takımda çok fazla dikkat çekmiyor. Çok fazla ele, şu an son zamanlarda eleştiri alan Immobile var. Immobile neden gol atamıyor deniliyor. Immobile gidecek mi? E, ligimizde çok sert derbelere maruz kalan maruz kalan Rafa Silva gidecek mi? Gidiyorum dedi derlerse kendilerine takım illaki bulurlar. O yüzden Beşiktaş'ta önce gidecek kalacak oyuncular belirlenmeli. Gidecekler gönderilmeli. Kalacaklarla takımda kalacaklarsa takımda tutulmaya çalışılmalı. Ondan sonra transfer yapılmalı diyorum. Oyuncu göndermeden zaten Beşiktaş'ın transfer yapması da biraz zor görünüyor. Evet arkadaşlar, bakalım kim seçecek? Başkanlık seçimini bir heyecanla bekliyoruz. Başkan seçildikten sonra da videosu sizlere gelecek arkadaşlar. Ben e, Hüseyin Yücel'i bir adım önde görüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
On and on we'll go.